സൗദരി Temim bin Aws Ebdari radıyallahu anh rivayet ettiği hadisiyle onun içeriğiyle inşallah sohbetimizi yapacağız. Yüce Mevlam gerek okunacak ayet-i kerimelerden gerekse sevgili peygamberimizden sevgili peygamberimizin o güzel sözlerinden hissedar olabilmeyi Rabbim hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki Elâ inneddîne'n nasiha. Elâ Allah bu samimiyet kimler içindir? Sevgili peygamberimiz cevaben bu samimiyet Allah içindir. Kitabı içindir. Resulü içindir. Müslümanların önderleri içindir ve bütün Müslümanlar içindir. Kıymetli kardeşlerim, bu sohbetimize inşallah Hadis-i Şerif'in ilk kısmıyla yani Allah için samimiyet ne demektir? Kısaca bu konuyu özetlemeye çalışacağım. Aziz kardeşlerim, Allah için samimiyet onun bizler üzerindeki hakkını asla unutmadan onun rızasına ayarlı yaşayabilmektir. Bir gün sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muad bin Cebel'le beraberken Muad bin Cebel soruyor sevgili Peygamberimiz Ya Muad hal tedri ma hakkullahi ala ibad ve ma hakkul ibadi ala Allah Kultu Allahu Resulü a'lam Finnan hakkı Allah'a gelin ibadet, ayıbuzu, ve, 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 Allah'ın ve, üzerindeki hakkının ne olduğunu bilir misin? ve, kulların Allah üzerindeki hakkının ve, olduğunu bilir misin? Diye sorduğunda Muad bin Cebel, edepli bir şekilde Allah ve Resulü'nü en iyi bilendirdi. Bunun üzerine sevgili Peygamberimiz buyurdu ki, Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kulların O'na ibadet etmeleridir. Allah'ın kulları üzerindeki hakkı, kullarının O'na ibadet etmeleri, asla O'na bir şeyi ortak koşmamalarıdır. Kulların Allah üzerindeki hakkı da, eğer layıkıyla Yaradan'a kul olurlarsa, O'nun hakkını gözetirlerse, Allah'ın onlara azap etmemesidir. Kıymetli kardeşlerim, bizlere düşen asla Rabbimize kulluktan geri kalmamaktır. Hz. Adem Aleyhisselam'dan sevgili Peygamberimize kadar gelen geçen sayıları Rabbimiz cemaatı olan bütün peygamberlerin ilk emri bu olmuştur. Yani insanların sadece ve sadece Yaradan'a kul olmaları, onun hakkını, hukukunu gözetmeleri. Mesela bu Hud suresinde geçer. وإلى عاد أخاه هودا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى ثمود أخاه صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره وإلى مدين أخاه شعيب قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره بتركوا من ليلة ثمود كانوا Salih Aleyhisselam, Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi olsun, Hud Aleyhisselam kavmi olsun, bütün bunlara verilen ilk emir, Ey kavmim, Allah'a kul olunuz. Sizin ondan başka ilahınız yoktur olmuştur. Ve Yüce Rabbimizin kelamında, Rabbim Celle Celaluhu bütün bunu insanlığa şamil kılarak buyurmuştur ki Enbiya Suresinde وَمَا أَلْسَهْنَا مِنْ قَبْلِكَ مِنْ رَسُولٍ إِلَّا مُوْحِي لَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا فَاعْبُدُونَ Habibim senden önce gönderdiğimiz bütün peygamberlere şunu vahyettik. Allah'tan başka ilah yoktur. Sadece ve sadece Allah vardır ve sadece Allah'a kulluk yapınız. Kıymetli kardeşlerim, Yüce Rabbimizin kelamından Allah Celle Celaluhu bizleri buna yönlendirir birçok ayet-i kerimeyle. Ve bizler bunu samimi bir gönülle gerek kelamullahı okurken, gerekse namazlarda kelamullahı okurken bunu ikrar ederiz. Hepimizin bildiği Fatiha suresindeki İyyâke na'budu ve İyyâke nesta'in Ancak ve ancak sana kulluk yapar, ancak ve ancak senden yardım dileriz. Fetr suresinin son ayeti وَعْبُدْ رَبَّكَ hatta يَعْتِيَكَ الْيَقِينَ Kulun ölüm sana gelinceye kadar Rabbine kul ol. Ve açık bir şekilde Dariye suresinde وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ Ben cinlerin ve insanları ancak ve be, ancak beni tanısınlar, bana kul olsunlar diye yarattım. Yine çoğumuzun ezbere bildiği Ruh Suresindeki ayet-i kerime اَلَّذ۪ي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاهِ لِيَبْرُوَكُمْ اَيْنْ يُكُمْ اَحْسَنْ <مُعَمَلًا> O Allah ki Celle Celaluhu hayatı ve ölümü yaratmıştır. için Hanginizin en güzel, en samimi bir şekilde Rabbinize karşı güzel amelde bulunacağınızı imtihan etmek için. Muhterem kardeşim, bütün bu ayet-i kerimeler bizi Allah'ın emirleri karşısında boyun bükmemizi emrediyor. Yaradanımız karşısında boynumuzu büküp ona yönelmemizi emrediyor. Şöyle bir üzerimizdeki nimetlere bakalım. Yüce Mevlamız bizleri sayısız nimetlerle tanıtmış. Gafiye suresinde buyurduğu gibi وَسَخَّرَ لَكُمْ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِنْهِ اِنَّ fi" kele Allah Celle Celaluhu göklerde ve yerde olan her şeyi sizin emrinize musakkar kılmıştır. Bütün bunlardan Allah'ın verdiği bu nimetlerle Allah'ın varlığına bildiğine delalet eden derinden derine tefekkür eden insanlar için ibretler vardır. Kıymetli kardeşlerim Dedim ya kendimize şöyle bir bakalım. Yaratılışımıza bakalım. Gecesiyle gündüzüyle Rabbimizin bize ikram ettiği nimetlere bakalım. İsra suresinde Mevlamız bunu bize hatırlatıyor ve buyuruyor ki وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَن۪ي آدَمْ وَحَمَلْنَاهُمْ فِي الْبَرِّ وَالْبَحْرِ وَرَزَقْنَاهُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ وَفَضَّلَّاهُمْ عَلٰى كِث۪يرٍ مِمَّنْ خَلَقْنَا تَفْضِينَ Ant olsun ki insanoğlunu mükerrem, şerefli bir varlık olarak yarattık. Onu karada ve denizde taşıdık, taşıma vasıtalarını ona nasip ettik. En güzel nimetlerle, tertemiz nimetlerle onu rızıklandırdık ve yarattıklarımızın bir çoğundan onu üstün kıldık. Yine çoğumuzun ezbere bildiği لَقَدْ خَلَقْنَا اِنْسَانَ ف۪ي اَحْسَنْ Allah olsun ki insanoğlunu en mükemmel hal üzere yarattık. Kardeşlerim, bu nimetleri düşündüğümüzde Yaradan'a boynumuz bükülmez mi? Yine şöyle bir etrafımıza baksak, canlısıyla cansızıyla bütün kainatın Yaradan'a yöneldiği lisan-ı halleriyle tesbih ettiklerini görürüz. Hadid suresinin ilk ayeti, Haşr suresinin ilk ayeti, Sab suresinin ilk ayeti, Tehavu suresinin ilk ayeti, Cuma suresinin ilk ayeti, bütün bunlarda bu ayeti kelimelerde

ve yeryüzünde olan her şey Allah'ı istisnasız tesbih eder. Ancak siz onların tesbihatını anlayamazsınız. Şunu iyi bilin ki Allah Celle Celaluhu kullarına karşı merhametlidir, Mühlet verir. Hemen azap etmez. Allah Celle Celaluhu kullarının günahlarını çok affedendir. Bundan dolayı muhterem kardeşlerim bu tabloya baktığımız zaman bize yakışanı samimi bir şekilde Yaradan'ın üzerimizdeki hakkını gözeterek, yani O'nun eminlerine, yasaklarına riayet ederek bir yaşam ortaya koymamız gerektiğini anlarız. Ahzab suresinde Mevlam buyuruyor ya, يَا مُهَلَّذ۪ينَ اٰمَنُوا اذْكُرُوا اللّٰهَ ذِكْرًا Ey iman şerefini nasip ettiğin kullarım, Allah'ı çok zikredin. Sabah akşam onu tesbih edin. Kıymetli kardeşlerim, ona yöneliyoruz elhamdülillah. Ama yönelişimizdeki halimiz kesinlikle ihlası içermeli. Yapmış olduğumuz her amelin hedefinde onun rızasını gözetmeliyiz.

bana vahiy olunmasıdır. Allah'ın tek olduğunun La ilahe illallah Allah'tan başka ilah yoktur. Bu bana vahiy olunuyor. Kim Rabbi ile buluşmayı umuyorsa ki hepimiz buluşacağız kardeşlerim. Kim Rabbi ile buluşmayı umuyorsa Allah'ın razı olduğu güzel amelleri işlesin ve kesinlikle hiçbir şekilde Allah'a ortak koşmasın. Yine kardeşlerim, Zümer suresinde geçer. قُلْ اِنِّي اُمِرْتُ اَنْ اَعْبُدَ اللّٰهِ مُخْلِصَ لَهُ الدِّينِ Habibim söyle, ben Allah'a kulluk yapmakla emrolundum. Nasıl? içten bir samimi bir inançla ve dini yalnızca Allah'a has kılarak. Kıymetli kardeşlerim, <laughs> Ebu Umame el-Vahili radıyallahu anh rivayet ediyor. Ve sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, اِنَّ اللّٰهَ لَا يَقْبَلُ مِنَ الْعَمَلِ اِلَّا مَا كَانَ لَهُ خَالِصًا وَبْتُغِيَ بِهِ وَجُهُ Allah Celle Celaluhu sadece ve sadece kendisi için yapılmayan ameli kabul etmez. Bir amel yapıyorsa sadece Allah için olmalı, sadece onun rızası gözetilmeli. Aziz müminler, Allah için samimiyet her işimizi onun yolunda feda edebilmektir. Ve Yüce Mevla bunu bize

Ölümüm kendisinden başka ilah olmayan, orta olmayan alemlerin Rabbi Allah içindir ve ben bana en olumlu ki bu bana en ve ben Müslümanların ilkiyim. Aziz kardeşlerim, yine samimiyet bizlere Allah'ın murakabesini getirmeli. Yani Allah'ın murakabesini bizden hissetmeliyiz. Yüce Rabbim Celle Celaluhu, kelamında birçok ayet-i kerimeyle her halimize hakim olduğunu, murakabe ettiğini bize bildiriyor. Birkaç ayet-i kerime söylemek gerekirse, Fetih Suresi'nde Mevlamız buyurur, اِنَّ رَبَّكَ لَبِلْ مِرْصَادِ Andolsun ki kulun Rabbim gözetleyendir. Eryan Rasul Suresinde buyurur. İnna Allaha la yakhfa alayhi şey'un fil ardı ve la fis sema. Andolsun ki göklerde ve yeryüzünde Allah'a hiçbir şey gizli kalmaz. Mü'min Suresinde buyurur. Ya'lemu kha'inete a'yuni -e ve ma tukhfi's sudur. Andolsun ki Allah Celle Celaluhu gözlerin haince bakışını ve gönüllerde gizledikle gönüllerin gizlediğini bilir. Kıymetli kardeşlerim, sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin aslında bir uyarı niteliğindeki bir hadisi var. Fevban radıyallahu anh bunu rivayet ediyor ve sevgili Peygamberimiz buyuruyor ki, لأعلمن أقواما من أمتي يأتون يوم القيامة بحسنات أمثال جبال تهامة بيضاء فيجعلها الله هباء منثورا أما إنهم إخبالكم ومن جلدتكم ويأخذون من الليل كما تأخذون ولكنهم قوم إذا خلوا بمحارم الله انتهكوها Ümmetimden öyle insanlar biliyorum ki bunlar kıyamet günü gelecekler. Bunların o tiham edilen meyazımsı bir dal. Onun gibi çok sevapları olacak. Ama Allah Celle Celaluhu bunların yapmış olduğu amelleri kabul etmeyecek. Onları yerle bir edecek. Dikkat ediniz. Bunlar sizin kardeşleriniz. Bunlar size benzerler. Bunlar sizin gibi gece namazları da kılarlar. Ama bunların yaptıkları en büyük hata yalnız başlarına kaldıkları zaman Allah'tan utanmadan harama girerler. Aziz kardeşlerim, eğer bizler samimi bir şekilde Rabbimize yönelir, onun emrettiği, Resulullah Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in gösterdiği şekilde ona kul olmaya çalışır, elimizden geleni yaparsak Yüce Mevla bütün rahmetiyle bize nazar ediyor. Şu fani hayatımızı cennete çeviriyor. Her halimize kefil oluyor kardeşlerim. Şu kutsi bitireyim. Yüce Mevlamız buyurur ki bizlere, يا ابن آدم يا ابن آدم تفرغ لعبادتي أملأ قلبك غنى وأملأ يديك رزقا يا ابن آدم ولا تباعد مني أملأ قلبك فقرا وأملأ يديك شولا أي آدم كلهم بنا حسرت يعني Şu fani alemde niye varsın? Yaratılış gayesine göre, yaratılış gayene göre hareket et. Sorumluluğunu, sorumluluğunu bil. O zaman ben senin kalbine kanaat zenginliğini verir. Ellerini rızkımla doldururum. Eğer benden kaçınırsan, Yaradan kul olmazsan, nefsinin Şehmetin, dünyanın kulu olursan, kalbine fakirlik veririm doymazsan, ellerindeki meşguliyetin de bitmez. Kıymetli kardeşlerim, Mücemevla, cümlemizi kendisine layıkıyla, sevgili peygamberimizin örneklediği şekilde kulluk yapanlardan eylesin. Tuttuğumuz oruçlarımızı okuduğumuz mukabelelerimizi, yaptığımız hayır ve hasenatı kabul eylesin. Aziz vatanımızı, ümmeti Muhammed'i görünür görünmez hastalıklardan, afetlerden, musibetlerden muhafaza eylesin. Allah'a emanet olunuz.